Selamlar değerli dostlar. Google haritalarda navigasyon sesini nasıl kapatabiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulama ana sayfasındayken sağ üstteki profilimize e, tıklayıp burada aşağı kaydırdığımızda ayarları seçeceğiz. Daha sonra ayarlardayken aşağı kaydırdığımızda burada navigasyon kısmı yer alıyor gördüğünüz gibi. Navigasyonu seçtiğimizde de yukarıda ses ayarları kısmı yer alıyor ve burada bir sürü ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Burada ses ayarları kısmında ilk olarak ses kullanma durumu kısmı yer alıyor. Burada sizlerde sesli ise veya sadece uyarı kısmındaysa burada navigasyon sesini kullanıyorsunuz. Ama burada sessize alırsanız burada e, ses kullanma durumunu kapatmış oluyorsunuz. Ve burada e, dilerseniz sesli veya sadece uyarı kısmında da yardım ses düzeyi kısmında ayarlayabiliyorsunuz. Düşük, normal, yüksek olarak buradan dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi sesi tamamen kapatmak istiyorsanız sessiz kısmını seçeceksiniz. Sadece uyarı e, kısımlarında seslensin diyorsanız da bu kısmı da dilerseniz seçebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.